Sen mimar mısın? Evet abi. Diplomayı nereden aldın sen? Garajı yanlış yapmışsın.
Hocam bir de bu arada iyi akşamlar canım. Ben Sinan öğretmenden çok gıcık almışım. Haber olsun canım benim. Hadi iyi geceler. Canım yanlış anlama. Çocuklar ilgilenmiyor. Senin gibi böyle üstüne düşmüyor o yüzden ha. Yanlış anlama. Hocam bu arada İbo ben dinlemiyor. İbo benim ciğerimi şişirmiş, haberin olsun canım. Telefonumu eline alıp vermiyor. Telefonu alma pişmanım.
Kapat.
Ha canım siye söyleyeyim. Haberi olsun İbo da burada ben dörtü değil. Hocam sana layık bir öğrenci ama bana layık bir evlat değil canım.
Hocam bir şey
Efendim?
Hocam Yiğit'e ne oldu?
<laughs>
Hocam kaçırdılar Yiğit.
Bilmiyorum kim onu o işleri yaptı ama şimdi gelir herhalde.
Sorularında birinci temel şartın, bunu kulaklarına küpe et. Hangi temel şartın? Kesinlikle taban var ya taban, aşu var ya şu, aşu, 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 aşu. Birden büyük olmalı. Hocam A birden büyük değilse birden büyük yap. Başka bir şey istemiyorum. Birden büyük yapacaksın. Taban birden büyük olmalı. Değil. Yapacaksın. Yapacaksın. Başka yolu yok. Yapmak zorundasın.
Bana ben siyah olmuşum. Utanıyor.
Ne yapayım?
Utanıyor. Seni yiyeyim mi? Yemeyeyim. Yakın mı? Ayağım abla.
有人。
Oh my God. Did you?
Evde canım sıkılıyor.
Polis amca gelirken sen buradan kaçsana. Polis amca geldi mi? Makbuzunu seçti mi? Cezasını
Adamsın.
Üniversiteye giremeyen öğrenciye biz burs vereceğiz. Bir daha imtihana girsin.
Öyle olur mu?
Ya kardeşim, bizim maksadımız üniversiteye mümkün olduğu kadar çok öğrenci sokmak değil. Hak edeni sokmak. Kaliteli adamı sokmak. Üniversiteleri şişire şişire bir hal olduk yani. Yani
Ve ondan sonra çocuklar oralarda geçen yıllarına pişman
Evet. Ben kaç kere söyledim. Türkiye'de üniversiteye gitmek 4 sene vakit kaybıdır ya. Ya feci bir hal.
Eksi olarak geçti değil mi? Anladınız? Evet, aynen öyle. 33'ten 8'i çıkardık. 25 kaldı bu tarafta. Eşitliğin diğer tarafında da 5x kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Evet. Her iki tarafı da 5'e bölüyoruz. Doğru. Aferin size. Her iki tarafı da 5'e böldük. 25 bölü 5, 5x bölü 5, x kaldı sadece. 5 çarpı
Köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.